Yarılsa şu dünya iki yana, sevgi hiç girer mi yerin dibine? Düğümlenen boğazından geçmeyen bir sevdanın penceresinde, senden yana aciz yüreğim. Hani yağar mı yağmur aşk diye, seni getirir mi bu yağmur kokan topraklar? Yoruldum ama, yoruldum gözünün başka gökyüzüne takılı kalmasını görmekten. Her defasında ayaklarımın geri gitmesi gerekirken sana doğru gelmesinden. Başıboş sokaklarda sen diye yürümekten yoruldum. Ama yine de, şimdi bile yine sana tüm dualarım. Ahirette bile olsa gözlerim bir kez olsun gözlerine değsin. Gözlerin bir kez olsun gözlerime değsin. O yeter bana.